Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir bu. Şimdi burada yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamen açacak. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen bereketiniz, kısmetiniz açacaktır kardeşim. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından burada yazıyor. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Siz de bundan faydalanın. Sorunun ne olduğunu orada daha iyi bir şekilde görebiliriz. Ercüment Hocam Instagram kanalında arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.